Hepimizin içinde bir kıvılcım var. Kimi zaman farkında bile olmayız ama o hep oradadır. İçimizde bir yerlerde bir şeyler başarmak, bir yerlere gelmek, bir iz bırakmak isteriz. Kimimiz büyük sahnelerde ışıklar altında olmak ister. Kimimiz dünyayı gezip keşfetmek, kimimiz kendi işimizi kurmak. Ama hepimiz bir noktada daha fazlasını hayal ederiz. Peki neden hayallerimize ulaşamıyoruz? Bunu kendine hiç sordun mu? İstersen ben cevap vereyim. Bizi geride tutan en büyük şey korkularımız. Yenilmekten korkuyoruz, eleştirilmekten korkuyoruz, yanlış yapmaktan korkuyoruz. Ya olmazsa diye düşünüyoruz. Ve en kötüsü başkalarının ne diyeceğini fazlasıyla önemsiyoruz. Bırak bu işleri, ayağını yere bas. Kendine düzgün bir iş bul. O işten para mı kazanılır? Bu cümleleri kaç kez duydun? Kaç kez inandın onlara? Oysa bu hayat senin. Kendi hikayenin kahramanı olmak varken başkalarının korkularıyla yaşamak zorunda değilsin. Şimdi kendine bir kağıt al ve üzerine seni engelleyen ne varsa yaz. Bütün korkularını, kaygılarını, seni durduran her şeyi ve sonra bir adım geri çekil. O kağıda bir bak. Bunların hepsi birer bahane. Ve unutma, bahaneler başarıya ulaşmanın önündeki en büyük duvardır. Başarılı insanlar korkmaz mı sanıyorsun? Onlar da korkar ama farkları korkularının üzerine gitmeleri. Bir oyunu kaybetmemek için değil, kazanmak için oynarlar. Düşerler, kalkarlar, tekrar denerler. Ama pes etmezler. Çünkü bilirler ki kaybetmek yoktur. Sadece öğrenmek vardır. Çevrendeki insanlar önemli. Sürekli şikayet eden, başkalarının başarılarını küçümseyen, bahanelerle yaşayan insanlarla vakit geçiriyorsan fark etmeden sen de onlar gibi olmaya başlarsın. Ama etrafını hayalleri için çalışan, sınırlarını zorlayan insanlarla doldurursan işte o zaman yükselirsin. Unutma, bu dünyada kimse sana bir şey borçlu değil. Kimse gelip seni kurtarmayacak. Sana başarıyı altın tepside sunmayacak. Ama sen istersen, sen çalışırsan, sen vazgeçmezsen başaracaksın. Harekete geç. Bugün değilse ne zaman? Kimse sana inanmasa bile sen kendine inan.